Սիրով եւ հոգիս հանգուցեալ այսօր եւ նախատակաց ազգիս եւ մանավանդ Երևանի մեջ այն վայր մոր երեցո վախճանյալ բոլոր հոգիներուն հոգիներին։ Շարսաւոր մեզի քաւութեան արքայութեան, արարժան ողորմութեան, քաւութեան եւ թողութեան, դասավորեալ պայծառացում սուրբ զգաչագործացում, զի դու ես Տէր եւ Արարիչ ամենեցուն, փառաւոր կենդանեաց եւ մեռելոց, եւ քեզ վայել փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանց յաւիտենից։ Ամէն։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Yaşamın bir yolculuk olduğunu daima unutmayalım. Muhakkak ki var olan her şey bir amaç uğrunda burada var. Amaçsız hiçbir şey var olmadı. Eğer bir çiçek yaratıldıysa bir amaç uğruna. Eğer güneş yaratıldıysa bir amaç uğrunda. Eğer bulutlar varsa bir amaç uğrunda. Ama insan bunları kullanırken bu yaratılan şeylerin bir amacı olduğundan hareket ederek kendisinin de bir amaç için yaratıldığını düşünmüyor. O zaman sanıyor ki bu hayat kendisine verilmiş evet bir armağan ama niçin verildiğini sorması lazım. Niçin ben varım? Neden bu dünyada yaşam var? Bu yaşama benim ne gibi katkılarım olacak diye düşünmesi gerek. Her şey onunla var oldu. Var olan hiçbir şey onsuz olmadı diyor. Tanrı yarattıysa bu yaratanı tanımak ilk amaçtır. Bugün insanlar Tanrı'yı, Tanrı'ya inanıyor ama Tanrı'yı tanımıyor. Tanrı'yı tanımak kendini tanımaktan geçer. Çünkü biz Tanrı'nın benzeyişinde ve suretinde yaratıldık. Şeklendiği, Ama Tanrı'da var olan her şey bizde var. Merhamet, sevgi, doğruluk, dürüstlük. Ama bütün bunları kendi benliğimiz için kullanırsak hem yaşama amacımızın anlamını yitiririz, hem Tanrı'nın bizi yaratma amacına ters bir tutum takınmış oluruz. İşte başlangıçtan beri birçok insan mabetlere geliyor, törenlere katılıyor ve Tanrı'nın bu sözlerini işitiyor. Ama bu sözlerden etkilenmek İsus'un öğrencisi oluyor mu, olmuyor mu işte orada. O sözler benim yaşamımda bir değişikliğe neden oluyor mu? Bunu sorgulamam gerekiyor. Kaç bin senedir Tanrı kendi sözünü insanlara verdi. Ama dünyada bir güzelleşme, bir doğruluk görüyor musunuz? Neden? Bu Tanrı'nın yüzünden mi? Yoksa bizim Tanrı'nın bize verdiği doğru şeyleri doğru anlamlı şekilde kullanmadığımızdan dolayı. Ama biz Ademi tabiat dediğimiz bir özelliğimiz var. Suçu hep başkasına atmak. Burada da Tanrı'ya suçu atıyoruz. Sanki savaşları o çıkartıyor gibi. Kavgaları o çıkartıyormuş gibi. O sevin birbirinizi diyor. Birbirinizin zayıflıklarını üstlenin diyor. Bir beden olun diyor. Ama biz bir beden olmasını öğrenemedik hala. Bir bedende var olan organlar eğer birlik içerisinde değilse, bir dayanışma içerisinde değilse, bir paylaşım içerisinde değilse o beden sağlıklı olmaz ki. Dünyada var olan milletler de insanlar da bir dayanışma içerisinde, bir birlik içerisinde, sevgi içerisinde olmazsa huzur olmaz ki. Birliğin olduğu yerde huzur olur. Birliğin olduğu yerde güç olur. Bunun en güzel örnekleri var. Lazer nedir mesela? Lazer tedavisi yapılıyor değil mi bugün? Lazer nedir? Ayrı ayrı güç, ışık güçlerinin bir noktada birleşmesidir. Güneşin ışığı var değil mi? Bir mercekle onu bir noktada toplandığın zaman yakarsınız.
Kağıdı yakarsınız, bir güce dönüşür. İnsanlar da sevgilerini birleştirdiği zaman bir güç olur. Önünde o sevginin hiçbir engel dayanmaz, hiçbir kötülük dayanmaz. Bazen gazetelerin ve televizyon haberlerinin okuduğunuz zaman en yakın aile içerisindeki fertlerin birbirine yaptıklarını görünce insanlığınızdan utanıyorsunuz. Zaten bir zooloğun bir lafı var, çok önemli. Diyor ki, hayvanları inceledikçe, onlar arasındaki dayanışmayı, düzeni gördükçe insanlığından utanıyorum. Ama biz utanmıyoruz hata yaptığımız zaman. Hala da utanmayı bir öğrenemedik. Hiç olmazsa utanabilsek, doğruya doğru bir adım atmış oluruz. İşte sevgililer, insanlar zamanla çeşitli nedenler yüzünden ama en çok da bencil duyguları yüzünden ilk sevgisini ve coşkusunu kaybetmiştir. Evleniyor insanlar, o dünyalar sanki onun hiçbir şey gözü görmüyor. O an o birbirini duygusal yönden seven gençlere desen ki bakın ileride bu gibi tehlikeler var, hiçbir engeli, tehlikeyi tehlikeli olarak ve engel olarak görmez. Dağları yerinden oynatırlar bunlar. Ama öyle bir an geliyor ki önlerine çıkan şöyle ufacık bir seti bile, engeli bile, basamağı bile geçemiyorlar. Neden? Çünkü ilk sevgilerini yitirdiler. Tanrı'ya inanmak, hayatın anlamını bulmak zaten bu sevgidir. Sevgisini yitiren insan yaratılış amacını yitirmiştir. Hayatın anlamını yitirmiştir. Huzurunu yitirmiştir. Mutluluğunu yitirmiştir. O yüzden sevgililer, bu sevgiyi kaybetmeye özen gösterin. Ve bu yüzden de Tanrı'yı takip etmeyi bırakıp dünyalarını takip ediyorlar. Sevgiyi bırakmak, Tanrı'yı bırakmakla eştir. Aslında bıraktığı şey yaşamın kaynağı. Tanrı sevgidir. Sevgide yaşayan Tanrı'da yaşar diyor.
Ama çok az sayıda sizin gibi değerli insanlar ise kendilerine öğretilen değerlere sahip çıkıp sadakatla iman yolunda yürümeye devam ediyorlar. Bir gün bunun sonuçlarını göreceksiniz. O yüzden Tanrı'nın hatırlattığı bir şey var. Diyor ki, sıkıntılarınızı, dertlerinizi biliyorum. Bu dünyada doğru şekilde sevgide kalmak çok zor. Bunu da biliyorum. Fedakarlık ister. Ama diyor, sizde olanı sıkı tutun. Sonunda huzur bulacaksınız. Sonunda mutlu olacaksınız. Ne mutlu merhametli olanlara, onlar merhamet bulacaklar. Ne mutlu doğruluk uğrunda acı çekenlere, onlar teselli edilecek. Ne mutlu yüreği temiz olanlara, onlar Allah'ı görecekler. Ne mutlu insanlar arasında her konuda barışı sağlayanlara, onlara Allah'ın çocukları denecek. Ama bende sevgi, barış ruhu yoksa ben nasıl bir barış elçisi olabilirim ki? O zaman siz şöyle düşüneceksin insan için. İnsan nedir dediği zaman insan seven değil. İnsan doğru olan değil. İnsan merhametli olan. İnsan barış elçisidir değil. O zaman bu değerlerin benim yüreğimde olup olmadığını kontrol etmem gerekiyor. Biz buna psikolojide algıda seçicilik diyoruz. Algıda seçicilik bugün manevi değerlere olan bir seçicilik değil. Çıkar ilişkilerinde olur. Bunun için bir yaşanmış bir olay, Kızılderili'nin biri New York'un o kalabalık gürültüsü içerisine giriyor. Ve o gökdelenlerin hayret verici yüksekliğini seyrederken geçen o trafikteki arabaların gürültüleri içerisinde bir cırcır böceğinin sesini işitiyor.
Ve diyor ki bu ses nereden geliyor? Ve o sesi dinleye dinleye gidiyor, bir büyük bir firmanın o gökdelenin önündeki yeşillikten geldiğini görüyor. Tabii dalıyor o heyecanla, oradaki çalıları, yeşillikleri araştırırken güvenlikten geliyorlar. Ne yapıyorsun sen buraya, niye girdin diyor. Burası özel arazi. Diyor ki bir cırcır böceğinin sesini işittim. <laughs> Ya diyor aklını mı oynattın, cırcır böceğinin burada ne işi var diyor. Yok diyor, var. O da arıyor onunla beraber. Diyor ki kardeşim sen boşuna şey yapıyorsun. Var git yoluna. Burada cırcır böceğinin işi ne? Ve etrafına yirmi otuz kişi toplanıyor, alay ediyorlar, cırcır böceğinin ne işi var burada şehirde falan. Ve neticede birçoğu çekip gidiyor ama o güvenlik tabii güvenlik yanında kalıyor. En sonunda buluyor, gösteriyor, bak cırcır böceği. Bak diyor şimdi diyor ben sana bir şey yapacağım diyor. Deney yapacağım. Cebinden birkaç bozuk para çıkartıyor. Havaya atıyor. Kaldırıma düşüyor havalar, paralar. Ve ikisi yuvarlanıyor. Kaldırımda yürüyen otuz kırk kişi hemen dönüp o para sesine kulak veriyor. İşte diyor ki bakın cırcır böceğinden habersiz bu insanlar para sesi duyunca hemen dikkatleri çeviriyor. İşte psikolojide buna algıda seçicilik diyoruz. Biz bugün manevi değerlere olan algımız değişti, duyarsızlaştık. Onlara yüreğimiz nasırlaştı ama maddi şeylere açık. Kulağımız da açık, yüreğimiz de açık, her şeyimiz. Yaşamımızın merkezine onları oturttuğumuz içindir. Ama şunu unutmayın sevgililer, madde size huzur vermez. Bakın, bugün onlar aç değil çoğu insan. Yani imkanları var, barınacak saray gibi evleri var ama bir boşluk içerisinde. Çünkü insanın ilk ihtiyacı, ilk korkusu aç kalma korkusudur.
Onun karnı belki bir ekmek parası peşinden gider. Onun karnını doyurursunuz. Ama sonra bir barınacak, başını sokacak yer verirsiniz. Ne istersin? Başımı sokacak bir yerim olsun dersin, der. Başını sokacak değil böyle artık böyle birkaç iki odalı falan bir yer bulur. Aa, yarın bir şikayet eder, eşyalarla doldurur. Ev dar geliyor diyor, ondan da şikayet eder. E sen başını sokacak bir yer istiyordun. Allah sana daha büyük bir yer verdi. Neden ona şükretmiyorsun ki? Az da kanaat etmezsen çoğu sana verilmez. Sen ilk önce o elindeki var olanlar için şükret. Şükürsüzlük kapılar kapatır. Ama şükretmek göklerin kapısını açar ve bu Tanrı'ya bir teşekkür olur. Bütün bunları verdikten sonra insanın sevgiye ve ilgiye ihtiyacı vardır. O mutsuz, o saraylardaki mutsuz insanların, huzursuz insanların, mutsuz insanların ana nedeni ihtiyacı olan, ruhunu gıdası olan o sevgiyi ve ilgiyi göremediklerinden dolayıdır. Tanrı bize değer verdi. Bize olan sevgisini gösterdi. Ama biz ona olan sevgimizi, saygımızı gösteriyor muyuz? Bunu sormamız gerekiyor. O yüzden de sevgide kalmak ve sevgi yolunda yürümek sevgiden daha değerlidir. Çünkü sevgiyi bilip de onu yaşamamak, doğruluğu bilip de doğru yaşamamak, dürüstlüğü bilip de doğru, dürüst olmamak daha kötü bir şeydir. O zaman bildiğimiz halde yanlış yapmaktır. Ve bu yüzden bunun değerini bilen insanlar kendilerini gerçeğe, doğruya, sevgiye adamışlardır. İşte iman yolculuğunda da imanlının kendisini Rab'be adaması gerekir ve Rab bu tarz gökyüzünden baktığı zaman insanları arıyor. Tanrı'ya iman etmek sadece bir kiliseye gitmek ya da kilisenin parçası olmaktan ibaret değildir. Kişisel sorumluluklarını, Rab'be olan sadakat ve adanmışlığını tutum ve hizmetiyle göstermektir.
İnancımız ve yaşamımız birbiriyle bağlantısız şeyler değildir. Eğer Tanrı'ya inanıyorum diyorsan, yaşantında Tanrı'nın o güzelliklerinin, o özelliklerinin dışa yansıması gerekir. Ve Meryem Ana gibi benim iradem değil, senin isteğin olsun, senin dediğin gibi olsun demektir. Haymer'de bunu söylüyoruz. Benim değil, senin iraden olsun diyoruz Tanrı'ya. Ama kendi irademizi, kendi aklımızın dayattığını, kendi arzu ve isteklerimizin dayattığını yapıyoruz. Bu bir tezattur. Bu gizli bir günahtır. Tanrı'ya isyandır aslında. Hem diyorum ki senin dediğin olsun, aramızda biriyle anlatsa, tamam senin dediğin gibi olsun desem, sonra gelip kendi dediğimi yapsam, sen demez misin ki işi bana bıraktın ama yine sen kendi kafanı, kendi yoluna gittin. Bana benim o senin için yapacağım şeyleri kabul etmedin. Aynı şey bu sevgililer. Gelin biz bölünmüş bir yürekle Tanrı'ya hizmet etmeyelim. Eğer biz Tanrı'ya böyle diyorsak ve kendi isteğimizi yapıyorsak bölünmüş bir yüreğe sahibiz. Bölünmüş bir toplum, bölünmüş bir aile, bölünmüş bir kilise, kilise olamaz, toplum olamaz, aile olamaz. Birlik ruhu olması lazım. Bu birlik ruhunu kendimizde hissedelim ve önümüzdeki engeller o zaman kendiliğinden kalkar. Yani bölünmüş bir ülke ayakta duramaz, kendi içinde bölünen ülke yıkılır, kendi içinde bölünen kent ya da ev ayakta kalamaz. Bu Matta'da okuduğu zaman İncil'de görürsünüz. Ve Kutsal Kitap diyor ki, ne mutlu Tanrı'nın sözünü dinleyip uygulayanlara. Tanrı bizi birliğe ve beraberliğe çağırıyor. Bu yüzden birliği, barışı, kardeşliği, huzuru sağlamak herkese düşen en önemli bir sorumluluktur. Biz bugün o sorumluluğun önemini anlayalım. Zararın neresinden dönersek dön, kârdır derler. Tanrı'nın o sözleri yüreğimizde kazınsın, kulağımıza küpe olsun ve yolumuzu aydınlatsın. Amen.